Merhaba sevgili öğrencilerimiz ve öğrenci adaylarımız. Bugün size Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Tavşanlı Meslek Yüksekokulu Dış Ticaret Bölümü hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Dış Ticaretin Bölüm Başkanı, Öğretim Görevlisi Sibel Manisalı. 1997 yılında Kütahya Dumlupınar Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümünde araştırma görevlisi olarak eğitimcilik hayatıma başladım. 5 yıl çalıştıktan sonra Tavşanlı Meslek Yüksekokulu'na öğretim görevlisi olarak atandım. 2004 yılından bu yana Tavşanlı Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak ve dış ticaret programının program sorumlusu, bölüm başkanı olarak görevime devam ettim. O günden bugüne dış ticaret programından çok sayıda öğrencimizi mezun ettik. Öğrencilerimize hem hocalık hem de arkadaşlık yönünden faydalı olmaya çalıştık. Biz onlarla bir aile olduk. Her konuda kendilerine destek olmaya çalıştık. Şimdi de sizlere Tavşanlı Meslek Yüksekokulu Dış Ticaret Bölümü hakkında bilgiler vereceğim. Dış Ticaret Programı 2021-2022 eğitim öğretim dönemi bölüm bilgilerimizi şu şekilde açıklayabiliriz. Tarihçemiz Dış Ticaret Bölümü Dumlupınar Üniversitesi Tavşanlı Meslek Yüksekokulu bünyesinde 1994-95 eğitim öğretim yılında kurulmuştur. 1999-2000 eğitim öğretim yılında ikinci öğretimi açılmış ve toplam 44 öğrencimiz kayıt yaptırmıştır. Daha sonra bölümümüzün adı 2009-2010 yılında dış ticaret olarak değiştirilmiştir. Yalnız 2015-2016 yılında ikinci öğretim kapatılmıştır. Şu anda normal öğretim olarak eğitim faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Bölümümüzün amacı, tabii bölümümüzün amacı dış ticaret işlemleri, iktisadi kavramların ve sınırlı kaynakların insan ihtiyacını karşılamak için etkin şekilde kullanılması, dünya ve Türkiye'nin dış ticaretinin irdelenmesi ve bu konularda gerek teoride gerekse uygulamada ortaya çıkacak sorunları anlama, analiz etme ve sorun çözme yeteneği kazandırılması amaçlanmaktadır.
Mezuniyet koşullarımız, öğrencilerimiz programda toplamda 120 AKTS karşılığı derslerden başarılı olması gerekiyor. Ayrıca 15 artı 15 toplamda 30 iş günü kamu ya da özel sektörde staj çalışmasını yapması gerekiyor. Ve genel ağırlıklı not ortalamasının 4 üzerinden en az 2 olması gerekmektedir. Sınavlarımız nasıl oluyor? Ölçme ve değerlendirme. Her öğrenci dönem başında derslere kayıt yaptırmalı ve dönem sonu sınavına girebilmesi için de derslerin en az %70'ine devam etmiş olmaları gerekiyor. Bir ara sınav, bir de yarı yıl sınavımız oluyor. Ara sınavın katkısı %40, yarı yıl sonu sınavının katkısı %60 şeklindedir. Öğrencilerimiz AA, BA, BB, CB, CC, DC ve DD aldığında başarılı oluyorlar. FF ve FD aldıklarında başarısız kabul ediliyorlar ve öğrencimizin DC veya DD notu aldığı bir dersten başarılı olması için genel not ortalamasının en az 2 olması gerekiyor. Program profilimiz dış ticaret ve lojistik uygulamalarının Türkiye'de ve dünyada hızla gelişmesiyle birlikte ithalat, ihracat ve lojistik işlemlerini gerçekleştirebilecek mevcut ara eleman boşluğunu doldurmak amacıyla açılmış olan bir ön lisans programıdır. Bu programı bitiren öğrencilerimiz hem teorik hem de uygulamalı olarak ithalat, ihracat yani dış ticaret işlemlerini öğrenmiş oluyorlar. Programda okutulan derslerimiz şöyle. Programda alan derslerimiz var, bir de genel derslerimiz var. Alan derslerimiz tabii dış ticaretle alakalı dersler. Dış ticaret teşvikleri, dış ticaret işlemleri yönetimi, bankacılık, kambiyo işlemleri, dış ticarette vergi uygulamaları, mikro iktisat, makro iktisat, uluslararası ticaret hukuku, uluslararası iktisat gibi alan dersleri. Genel derslerimiz ise Atatürk İlkeleri, İnkılap Tarihi, yabancı dil, Türk dili, iletişim, girişimcilik gibi genel dersleri öğrencilerimiz görüyorlar ve bu derslerden başarılı olduklarında mezun olma hakkını elde ediyorlar. Ve günümüzde özellikle biliyorsunuz işletmeler dış ticaret işlemlerinde gerek işlemlerin süresini azaltmak, gerekse maliyetleri düşürmek amacıyla bilgisayar ve internet teknolojilerinden yararlanarak müşterilerine ulaşmaktadır. Ve dış ticaret işlemlerinin doğru olması gümrük belgelerinin eksiksiz, zamanında ve düzenli bir şekilde doldurulmasını gerektirmektedir.
Bu nedenle biz ne yapıyoruz? Dış ticarette paket programları dersinde gümrük işlemleri için mutlaka doldurulması zorunlu olan gümrük beyannamesi ile dış ticarette kullanılan diğer belgeleri proaktif dijital dış programı ile elektronik ortamda öğrencilerimizle birlikte dolduruyoruz. Bu belgeleri dolduran öğrenciler program üzerinden sertifikalarını almakta, daha sonra CV doldurarak bu programı kullanan firmalara iş ve staj başvurusunda bulunmaktadırlar. Böylelikle diğer üniversitelerdeki mezunlara göre büyük avantaj sağlamaktadırlar. Ayrıca bu dersi veren hocanın dijital yönetim sistemleri uzmanlık sertifikası mevcuttur. Evet, burada uzmanlık sertifikasını görüyorsunuz. Bu dersi veren hocanın proaktif dijital yönetim sistemleri uzmanlık sertifikası. Bu dersi yürüten hoca bu proaktif dijital yönetim sistemlerinden bu sertifikayı hak etmiş konumundadır. Evet, bu da bir öğrencimizin almış olduğu sertifika. Bunu da böyle örnek olarak koyduk. Bu sertifika aşağıda ismi belirtilen katılımcının proaktif dış ticaret uygulamalı eğitimini başarıyla tamamladığını gösterir. Katılımcı burada öğrencimizin ismi Eğitim Kurumu Dumlupınar Üniversitesi Tavşanlı Meslek Yüksekokulu Eğitmen Sibel Manisalı. Burada öğrencimizin sertifikasını görüyorsunuz. Şimdi üst kademeye geçişimiz nasıl oluyor? Mezunlarımız dikey geçiş sınavına girerek bankacılık, finansman, bankacılık, sigortacılık, ekonomi, finans, iktisat, işletme, işletme bilgi yönetimi, lojistik yönetimi, sermaye piyasası, uluslararası ticaret, uluslararası lojistik gibi üst kademe lisans programlarına geçiş yapabilmektedirler. Peki dış ticaret mezunu öğrencilerimiz acaba nerelerde istihdam edilebiliyor? İhracat, ithalat şirketleri, Avrupa Birliği'nin Türkiye'deki temsilcilikleri, bankaların özellikle kambiyo bölümleri, gümrük işlemleri sunan şirketler, gümrük müşavirlikleri, ulusal ve uluslararası ticaret lojistik firmaları, dış ticaret müsteşarlığı, hazine müsteşarlığı, gümrük müsteşarlığı gibi kurumlarda öğrencilerimiz istihdam imkanı sağlamaktadır. Evet, burada da dış ticaret programında yer alan öğretim elemanlarımızı görüyorsunuz. Öğretim görevlisi Sibel Manisalı, Dış Ticaret Bölüm Başkanı, öğretim görevlisi Hülya Gençer Çağlar, öğretim görevlisi Nedret Korkmaz, öğretim görevlisi Saim Şentürk. Bu hocamız da dış ticaretin program sorumlusu olarak görev yapmaktadır ve ders dağılımları da bu şekilde gerçekleştirilmektedir.
Evet, burada da iletişim bilgilerimiz var. Gördüğünüz gibi Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Tavşanlı Meslek Yüksekokulu'nu tercih edecek öğrencilerimiz için iletişim bilgilerimiz de mevcuttur. Evet sevgili öğrencilerimiz, sizleri Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Tavşanlı Meslek Yüksekokulu'na bekliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Tavşanlı Meslek Yüksekokulu öğrencilerinden Fatma Ertuğrul. 2021-2022 öğretim döneminde Tavşanlı Meslek Yüksekokulu'nda eğitimime başladım. Bu dönem pandeminin bitişi ve yüz yüze eğitimin başlangıcı oldu. Derslerimiz başladığında okulumuzun farkını anladım. Hocalarımız içten, samimi, alanlarında uzman kişiler. Her konuda kendilerine ulaşıp bilgi alabiliyorum. Ben iki dönemdir okumuş olmama rağmen özellikle dış ticaret alanında gerek teorik gerekse uygulamalı olarak birçok şey öğrendim. Özellikle dış ticaret bölüm başkanımız Sibel Manisol hocamız bizi her konuda destekliyor. Diğer hocalarımız da aynı şekilde bizim en iyi şekilde meslek sahibi olmamız için uğraşıyorlar. Aynı şekilde derslerimiz de dolu dolu zevkli geçiyor. Benim şu an ortalamam 3.50 ve benim hedefim buradan mezun olduktan sonra A karnesi alıp gümrük müşaviri olmak. Daha önce de bunu başaran okulumuzdan arkadaşlarımız var. Benim bu okulu yazacak olan arkadaşlarıma tavsiyem hiç düşünmeden bu okulu yazmaları.
Merhaba arkadaşlar. 2011-2013 yılı Tavşanlı Meslek Yüksekokulu'ndan mezun oldum. Mezun olduktan bugüne kadar gümrük müşavirliğinde çalıştım. Gümrük müşavirliği yardımcı karne sınavına girdim. 2017'de kazandım. Şimdi de bu senede A karnesi gümrük müşavirliği sınavına gireceğim. Gümrük müşavirliği şirketinde ihracat müdürüyüm. Aynı zamanda kendi şahsıma ait dış ticaret şirketim var. Plastik üzerine plastik üretiyoruz. Şimdi ben şimdiye kadar 6 tane üniversite mezunuyum. Bunların 3 tanesi örgün ve 3 tanesinin içinden Tavşanlı Meslek Yüksekokulu'nun farkı ne derseniz, derslerde işlenen konuyu, derslerde verilen derslerin, hocaların verdikleri ders sadece sınavı geçmek için değil, bunları iş hayatınızda da daha iyi anlatmaya, daha iyi anımsatmaya, daha iyi bir şekilde ilerlemeye yön gösteren dersler oluyor. Yani siz sadece mezun olmuyorsunuz, iş hayatınıza da hazırlıklı olmuş oluyorsunuz. Ve ben bunu Tavşanlı Meslek Yüksekokulu'ndaki hocalarda gördüm. Vatan sevgisi başta, bayrak sevgisi, ülke sevgisi, bunların yanında hem de mezun olduğunuzda nasıl bir hayata akışını sağlayabileceğiniz, nasıl bir mesleğe seçebileceğiniz veya seçtiğiniz meslekte nasıl hareket edebileceğinizi hazırlayan kişiler de oluyor orada. Öğretmenleriniz de oluyor, hocalarınız da oluyor Tavşanlı Meslek Yüksekokulu'nda. O yüzden hani okul seçiminde 2 yıllık diploma, 4 yıllık diplomadan ziyade okulu bitirdikten sonra ben neye hazırım veya iş hayatında ben nasıl bir hazırlık yaptım demeniz gerekir. O süreçte korkmayın. Hem zaten derslerinizi aldığınızda, sınavlarınızı kazandığınızda, sınavlara hazırlandığınızda aynı zamanda hocaların anlatım şekliyle veya hocaların anlattıklarında sınav aralarındaki verdikleri ufak mesajlarla da iş hayatına nasıl bir hazırlandığınızı göreceksiniz. Yani mezun olduktan sonra asıl okul iş hayatı. Onun için mesleğiniz, bölümünüz ne olursa olsun önce şunu kafanızda tasarlayın. En iyisi olun.